Anne!
Ay ne oldu ya Cookie? Abla niye bağırıyor? Ne oldu? Ne oldu tabletine?
Ya Cookie elinden düşürdü.
<gasps> Ay o kırık mı? Ekrana bak ya. Ya Hiranur biz bu tableti daha sana yeni aldık ya. Bir dünya para verdik.
Ya anne Cookie'nin suçu.
Ya sen niye Cookie'ye veriyorsun tabletini ya?
Pati attı.
Pati mi attı?
Ya anne.
Ne var?
Buna bakıcı alalım.
Bakıcı mı alalım? Ya Hiranur sen bana sahip çıkma. Köpeğe bir de bakıcı mı alalım ya? Kim bilir bakıcı kaç paradır?
O zaman bana yeni tablet al. Bak bir de yanıma geldi özür dilemek için. Kabul etmiyorum. Bana üç tane hamburger mi aldın? Kabul etmiyorum. Bana yeni tablet mi aldın? Kabul etmiyorum.
Ne diyor diyor şimdi o da öyle. Cookie! Cookie! Sen ablanın tabletini mi kırdın çocuğum? Bana bak. Ay. Kırmış, suçlu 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 duruyor, gördün mü? Pek bir üzgün mutsuz. Git ablanı... Ay, ay, <laughs> konuşamıyorum. Cookie, abladan özür dile. Sana bakıcı tutacağım Cookie.
Tut.
Çişini öğretsin, kakanı öğretsin, terbiyeli olmayı öğretsin, her şeyi öğretsin sana.
Otur öğretsin. Yatmayı öğretsin. Ama ben bile daha akıllıyım ayol.
Bence de. <laughs>
Yeni doğmuş bebek bile daha akıllı.
E sen akıllı olacaksın tabii ki o hayvan. Onlarda akıl mı var?
Aa.
Ha.
O da düşünsün o zaman.
Neyse ki şu abini çağır gelsin.
Abi!
Ne oluyor diyor. Çağır gelsin bir bakıcı bulsun. Değil mi oğlum? Tipini yediğim oğlum. Havayı yakalayacak. Bak. Ne yapıyor oğlum? <gasps> Yerim seni. Ben bu oğluma bakıcılar tutarım. Bakıcılar tutarım mı oğluma? Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Anne bir de bak şimdi.
Bal oğlum benim. Bal oğlum benim.
Abi!
Ay, bir duymadı. Sağır Sultan duydu, abin duymadı.
Ya yuh yuh, ne bağırıyorsun?
Sen neredesin bir saattir bağırıyor çocuk?
Tabletime bak çabuk. Çabuk.
Bak çocuğun tabletine bak.
Bak suçlu suçlu.
Kırmış.
Cookie mi kırdı?
Kaç bin lira verdim ben o tablete.
Pati böyle pati yaptı böyle.
Oha, o pati nasıl kırdı öyle? Ne kadar güçlüsün lan Cookie.
Cookie için bakıcı bul.
Bakıcı mı bu?
Çabuk köpek bakıcısı ara, hemen telefon çıkar. Hadi.
Tamam ya, of.
Gelsin. Kö şu köpeği eğitsin. Bak saldırıyor, gördün mü?
İnternetten bakalım ben.
Saldırmasın, akıllı olsun.
Yapmasana. Saldırtıyorsun sonra.
Yapmasana.
Aa!
<laughs> Seni kovalıyor.
Buldun mu?
Buldum bir tane.
Ha, iyi hadi ara da gelsin.
Çok iyi biriymiş. Ee, yorumları
Ha.
İsmi ne?
harika.
Harika mı?
Evet.
İyi tamam hadi.
Ha.
Ara da çağır gelsin.
Oo.
Alo, bebek, bebek bakıcısı mı?
Bak cebini kemiriyor. Böyle hareketler yapmasın. Değil mi Hiranur?
Pardon, bebek bakıcısı diyorum.
Duruşa bak.
Köpek bakıcısı mı?
O da bebek sayılır canım.
Ha, evet, bizim bir yavru köpeğimiz var da ona eğitmek istiyoruz ama sizin yardımınızı istiyoruz.
Köpek bebek.
Evet, şimdi gelebilirsiniz ha.
Geliyor mu?
Tamam.
Heh.
Geliyor.
Ay kaç para isteyecek? Keşke fiyatını sorsaydın, ona göre çağırdık da neyse.
Ya bilmiyorum da neyse.
Anne.
Neyse gelsin de baksın bir eğitsin.
Eğitsin de.
Anne anne.
Heh.
Koki'nin tüyleri taranmıyor ya. Bunu yapalım, bunu sıkalım.
Ama babam bir kere diyordu ki bir aylık eğitim miydi neydi? E, on bin liraymış.
Oo.
Oo.
Neyse bir günlük tutarız biz de olmadı.
Ya ver şunu.
Değil mi Hiranur? Bir günlük bin, bin lira mı olur? Neyse bir gelsin bakalım.
Bir günlük mü?
Bakacağız duruma göre nasıl bakıyor nasıl ediyor değil mi?
Ya of.
Ya yakalarsan veriyorum.
Önce bunu eğitmemiz lazım abi.
<laughs> Onu da eğitsin.
Bırak.
İkisini birden eğitsin. İkisi de bebek. Telefonu kıracaksın bırak.
Ya bıraksana.
Tabletin kırıldı bir de telefonun mu kırılsın Hiranur?
Ya Hiranur bırak.
Hiranur telefonu da alamam.
Ya bu köpek ne kadar böyle güzel uslu uslu yatıyor böyle. Çok.
O senin yanında şu anda uslu.
Niye bunu eğitiyorsunuz?
<gasps> Aha bak. Bak bak bak.
Koş.
Gördün mü nasıl yamuk baktı? Koş kapıya, ne yaptın sen ya?
Heh.
Hadi koş.
Hiranur açsana.
Aç bakayım aç. Ay Enes. Bebek bak, e, şey köpek bakıcı siz miydiniz?
Buna mı bakacağım ben?
Hoş geldiniz.
Scary teacher.
Mima.
Köpek bakıcısı.
Mima. Mima.
Köpek mi?
Bu ne yapıyor ya?
Ne yapıyor ya?
Bu ne yapıyor ya? Ben buraya bebek bakmak için gelmiştim.
Bebek mi?
Bebek mi?
Bebek demediniz mi?
Köpek dedik.
Ne?
Köpek. Buna ne oluyor be? Bırak bir.
Bebek işte o bebek oldu sizi görünce.
Buna mı bakacağım ben?
Hayır.
Neye bakacağım? Buna mı bakacağım ben?
Köpeğe bakacaksınız.
Köpeğe?
Ay köpek.
Yani köpeğe bakmanız gerekiyor.
Ah. Ay bu da hemen, ay bu ne ayağa kalktı.
Kız sana ne oluyor? Sen misin bebek? Bak ya.
Bu ne ara aldı içiyor görmedim bile.
Enes. Enes ne yapacağız? Vay bizim halimize.
Vallahi.
Kız kalk kız.
Ben gidiyorum buradan ya. Ay ayağıma atladı.
Nam nam.
Ay su akıyor. Hiranur hep halıya akıttın ya.
Ay.
Kaç şuradan.
Senin saç, saçların ne güzelmiş ya.
Ne oluyor seninki?
İsmin ne?
Scary teacher.
Scary Teacher mı?
Neye benziyorum ben ya?
<laughs> Enes çok güzel bir bakıcı çağırmışsın. Seni tebrik ediyorum.
Ya bu ne yapıyor?
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla Scary Teacher'ı çağırmışım lan.
Ay neyse içeriye geçin. İçeriye geçin bakayım yürüyün. Koş koş.
Ya! Ya beni niye meşgul ediyorsunuz? Ben buraya köpek bakmaya mı geldim?
Oo.
İnsan bir düzgünce söyler ya.
Ya söyledi çocuk, dedi ki köpek dedi.
Yani ben,
Seni kulağın sarsa biz ne yapalım?
ben sağır mıyım?
Enes, Enes çok güzel birini bulmuşsun, kalk idare et.
İdare mi edeyim?
Beni.
O, aa!
Hanımefendi.
Ya şu köpeğe bak, ısırıyor.
Bak, bak şu köpeğe bakar mısınız?
Eğit şunu.
Isırıyor. Eğit onu.
Evet, buraya gel. Ay bu et beni de ısırmıyor.
Ya ne iti? Cookie.
İt işte.
Adı Cookie.
Cookie.
Bir de bunu eğitin, bunu bebek oldu.
Ay, ay. Oğlum. Aa, oğlan mı bu kız mı ne bu?
Erkek erkek.
Oğlum kendine gel, beni ısırma.
Bak bak hiç kucakta durmayı da hiç sevmiyor. Hemen hemen bir
Sevmiyor, bırak.
Ay bu ne manyak bir şey.
çıldırıyor bak.
Tut şu hayvanı.
Allah, ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım kızım?
Ya Hiranur bu ne yapıyor ya? Bebek mi oldun sen?
Sensin bebek sanıyorsun.
<gasps> Akıyor suyu akıyor, ağzı kapanmamış onun iyicene.
Buradan akıyor yalnız bu. Ha, e.
Bir şey diyeceğim. Ee, bebek bakmaktan anlıyorsanız e, Cookie'yi kıskanıp bebek oldu. Buna da bakabilirsiniz.
Ben buna nasıl bakayım? Bu benim boyuma gelmiş. Ayol görmüyor musun? Nasıl bebek yeri koyacağım da ben buna bakacağım ya?
Al işte bir şey, biberon emiyor. Enes. Enes çıldıracağım.
Ne?
Sakin sakin oturuyorduk yani, alt üstü köpeğe biri baksın dedim. Çıldırık biri geldi. Bu ne ya?
E ne diyorsun sen bana ya?
Ya vallahi ya.
Çıldırık biri geldi falan. Sen beni çağırdın.
Yoksa de ben çağırmadım.
Bana ne işte burada. Kızım sen de bir dur. Sizden biri çağırdı işte beni, ben de
Çıldırık.
O çağırdı, o çağırdı.
geldim.
Git ona bulaş, yürü.
Şu kız benim omuzlarımı artıyor ya.
Ya bak şu köpeği eğit artık. Bak ısırıyor.
Omuzlarımı atlama, omuzum ağrıyor kızım git.
Ellerimizi ısırıyor, ellerimizi.
Hmm.
Kız bebek olmasana <laughs> sana ona çıldıracağım ya.
Hayvan. Isırma.
Bir şey diyeceğim Hiranur, köpeği mi kıskanıyorsun?
Ay omuzumu ağrıttı vallahi ya.
Ha diyor.
Bana masaj yap.
<laughs> Masaj yap Enes, kalk.
Ne?
Sen çağırdın.
Omuzlarım ağrıyor.
Biz zaten bir derdimiz var.
Omuzların.
Üç oldu.
<laughs> Sorma.
Aa!
Ya.
Ne yapıyor bu, ne yapıyor ya?
Enes köpeği kıskandı, bebek oldu.
Allah Allah. Ya köpek kıskanılır mı?
Hanımefendi, siz geldiniz, bütün olaylar tersine döndü.
Ben ne yaptım ya? Hala suç bana, siz beni çağırdınız, hala bana suç atıyorsun, beni kafayı mı yedin?
Ya tamam da gelmişken bari bir işe yara da parayı hak et.
Ha.
Ucunda para var ya hani para.
Doğru, ne kadar para vereceksin ona bağlı.
Ben ne bileyim senin kaç para ücretin var, sormadık daha.
Ha, o zaman ben size gün sonunda söylerim.
<laughs>
<laughs>
Ne? Söyle şimdiden.
Gün, gün sonunda köpeği eğitmene bağlı.
Ya köpeğime düzgün davran.
Eğitiyorum gayet. Bak daha söyleyeceğim.
Köpeğime düzgün davran. Ne yapıyorsun sen?
Bir şey bak, beni yalıyor, beni çok sevdi. <laughs>
Kendini anlatıyor bir de köpeği.
<laughs>
Ya bıraksana köpeğimi.
Ne gülüyorsun?
Vallahi
Ver şunu.
Hayvan beni sevdi abicim.
Ay, Hiranur git onu bir yıka da öyle yürü. Pis o.
Bak gayet duruyor hayvan. Bak eğittim iki saniyede.
Ver şu köpeğimi.
İki dakika dans ettirdim.
Ver şunu.
Zaten öyle duruyordu. Önemli olan Hiranur'un eşyalarını ellememesi gerekiyor. Tabletini kırmış.
Ya onu ben nasıl engel olabilirim? Hiç önüne koyma yani.
yüz bin liralık tablet o ya. yüz bin lira.
Ne yapayım ben, koymasaydın önüne.
Bir şey diyeceğim. Bunun bir beyaz saçı var, bir de e, farklı renkte saçı var. Bak.
Aa, ne yapıyorsun be saçıma?
Gördün mü?
Gördüm. Modern.
Farklı bir model gerçekten.
Scary Teacher modern.
Acayip bir model.
Sen ilk önce seyrek saçlarına bak, ondan sonra bana bak.
Sensin lan kel.
Ben kendim
Aa, çıldıracağım. <laughs> Enes ya. Scary Teacher'a bir köpek baksın diye çağırdık. İkinci bir köpek oldu evimizde. <laughs>
şimdi nasıl eğiteceğim biliyor musunuz?
Evet. Ha.
Aa da böyle.
Bakıyoruz nasıl eğitiyormuş.
Abo bir saniye. Bak bunu böyle aldın. Aa! <laughs> Niye ısırıyorsun ya, bana bak.
Evet tamam eğitin.
Neyse şimdi bak.
Ha.
Tamam eğitin. Ne yapıyorsun?
Ay bana bak ya, tipe bak ya.
Kime bakacak o şeyde, bana bakacak.
Isırmaya çalışıyor.
Şimdi bu çok küçülmüş. Ben bunu ayağımda yetişiyorum. Ayağım yetişiyor.
Yardım ederiz, ayaklarına koy köpeği. <laughs>
Ya.
Hayvan çok kısa. Bak yetişemiyor. Tek ayakla yetinebiliriz.
Lan ne yapıyorsun?
Ya bu ne yapıyor bu hayvan?
Ya bir şey diyeceğim Scary Teacher. Yani ben onu bebeklere yapıyordum küçükken, böyle e, spor yaptırıyordum çocuklarıma öyle.
Ah. Ee?
E, yani bu bir köpek yani, anladın mı?
Ay yüzümü yalıyor.
Köpek ne anlar o hareketten?
İmdat.
Enes kalksana ya. Ya Scary Teacher sen yat diye mi çağırdık biz seni buraya?
Bu benim elimi ısırıyor burada. Görmüyor musun?
İki bebek birden başına geldi.
İmdat.
Ay.
Ay bir de patisini suratıma koyuyor. Aa!
Çocuk.
Köpek iyice kudurttu ya.
Yalıyor yalıyor. Aa!
Dur. Cookie dur tamam.
Saçım çıkıyor ya.
Gel ben eğitirim. Ben seni eğitirim oğlum.
Gel, çok güzel eğittin Scary Teacher. Seni tebrik ediyorum gerçekten.
Evet. Teşekkür ederim.
İyicene delirtti hayvanı. Üstüne saldırdı. Ah geri geldi. Bak bak.
Aa! Isırıyor. Hayır.
Heh, hayır duyabildik sonunda. Aa vallahi ısırıyor.
Hayır.
Aa azdı köpek iyicene.
Hayır.
Ağzına bak.
Ha?
İyicene ağzını açtı.
Sakin ol. Sakin.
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 Hayvanın meditasyonu
Akıllı oğlum.
Akıllı oğlum.
yapıyorlar ya.
Bak bak bak.
Canım oğlum.
Bak köpek de böyle şeyler yapacaksın.
Yani
Hayvana meditasyon yapıyor, ne anlatıyorsun?
Sen de bağırıyor, çağırıyor, kızıyorsun.
Ben ne yaptım ona, spor yaptırıyordum, geldi beni ısırmaya başladı.
Canım Cookie. Sakin ol oğlum.
Bak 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 abisine bak ne güzel ilgileniyor.
Hmm.
Şimdi ona mama ver de otur kalk yaptır da Scary Teacher da öğrensin bari.
Hmm, evet. Gel.
Ha, getir.
Gel.
Bak bak benim oğlum akıllı oğlum. Al oğlum al. Al kemiğini bak.
Git buraya gel.
Ah. Ay hemen de gidelim.
Ay bu kadar çabuk. Beni galiba sevmedi ya.
Aynen seni sevmedi.
Vallahi.
Seni yemeye geliyor.
Allah nereden geliyor? Ay gitti mi? <laughs> Çok korktum.
Cookie buraya gel.
Çok korktum yemin ederim.
Buraya gel. Otur.
Scary Teacher'ı korkutan bir köpeğimiz var.
Otur.
Kalp krizi
Oley.
Otur.
geçirdim ya.
<laughs> Sen otur da bir görek.
Otur.
He.
Otur.
Otur.
Hayır, otur.
Aferin bak bak Scary Teacher gördün mü?
Aferin oğlum. Aferin.
Görmedim. En son kalp krizi geçiriyordum burada.
Kalk. Aferin. Bekle. Otur.
Bekle bak bak nasıl oturuyor bak.
Aferin sana.
Akıllı oğlum benim aferin.
Madem bu kadar akıllı, beni niye ısırıyor?
Kalk. Kalk. Kalk.
İşte sen Scary Teacher'sın ya, seni sevmedi belli.
Zıpla.
ya çiç ya çiç.
Zıpla.
Ne demeye çalışıyor?
Seni eğit diye çağırdık. Hepten çıldırttın hayvanı. Al şunu ver de kemirsin.
Koy.
Bu ne be?
Bekle.
Kemik.
Aferin.
Al! Kemik.
Ya sen geldin çocuk da bebek oldu. Ben anlamadım ki yani.
Ben ne yaptım ki buna? Ben anlamadım yani.
Bekle. Otur. Aferin.
Bak bak ne yapıyor, su sıkıyor ağzına.
Yat. Yat.
Allah'ım ya Rabbim.
Yat.
Bak bak yatışı bak kuçu bak Allah'ım yerim.
Aferin sana. Aferin.
Yerim.
Ben bunu böyle uzattım kaldım hala anlamadım.
Kalk.
Evet.
Gitti Cookie diyeceksin.
Kalk oğlum.
Cookie.
Kalk.
Yok beni görmüyor ya.
Otur. Yat.
Aa.
Yat.
Mama veriyor şimdi ne yapsın seni kemiğini değil mi?
Aferin sana oğlum.
Değil
Yat.
E sen dedin ver diye.
mi?
Aferin.
Ver dedim de yani mamadan sonra ver dedim. Tamam Enes'ciğim.
O zaman niye ben aldım bunu ben?
Hadi yeter. Cookie gel oğlum.
Kalk.
Gel.
Kalk.
Scary Teacher.
Otur.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Aferin.
Artık sen gidebilirsin. Zaten bir işe yaramadın.
Aferin sana.
Evet paramı alayım.
Hepten hayvanı delirttin.
Paramı istiyorum.
Aferin sana.
Bir de üstüne param vereceğiz sana.
Evet.
Enes.
E burada beş saattir gülüyorsun yani.
Skepi.
Ben de komedi, komedyenlik yapmaya geldim belki buraya.
Otur. Yat. Yat.
<laughs> Hiranur ne diyor bu ya?
Yat.
Çocuk senin yüzünden bebek oldu.
Baksana. Sakın, sakın.
Aferin sana. Oğlum, köpeği de korkutuyorsunuz.
Tükürdü. Hayır. Hiranur hayır. Çıldırdı ya bunlar iyice. Sen gider misin?
Bana gülüyorlar. Oğlum çekil sen de, gidiyorum ben, paranızı da almıyorum. Zıkkım olsun gidiyorum ben be.
Ha, köpek de gidiyor. Bak çıldırttın kaçıyor. Neyse e, bir dahakine görüşürüz Scary Teacher.
Köpek. Çağırmayın, gelmiyorum ben de be.
Tamam gelmesen gelme, güle güle.
Bye.
Bye.